Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle kardeşimle birlikte çekeceğiz bir tane video. Players 4. Players Mert geliyor musun? Players 2 kişi vardı. Bir de bir kişilik var. Gelmiyorsan bir kişilik tutacağım, sonra gelemezsin. Evet, Mert geliyor. Ben de 2.64'lük tint alayım. Diğer kalanlar da Mert'le. Players şuradan. Money boom. Money boom.
Sen başla.
Mert şuna tıklayacaksın. Hemen benim yanıma gel. Bak burada önümüzdeki chest. Ha, onun içindeki tüm TNT'leri al.
Bunda 1.64'lük yok.
Olsun. Zaten TNT çok lazım. Aa, burası. Geliyor musun?
Neredesin?
Buradayım. Elinde TNT kalmasın. Elini boş yap. Arkandayım. Elini boş yap. TNT koyma. Ne boş mu? Gel. Şimdi benim arkamdan takip et. Yavaş gidelim de acıkmayalım. Burada mı? Burada mı? Dur bakayım. Hah, burada. Oo. Burası ne? Hı. Atla aşağı atla. Hı. Benim Allah ne yapacağız? Oha.
Bunları kırmamız ya.
Ne? TNT. Ha, patlatacağız ama nasıl? Hii, patladı vallahi. Çek, gel gel gel. Vay be. Abi yollar açılıyormuş. Çekil. Geri çekil. Oraya çekil demedim. Lan yandı. Bekle. Oh, gittik biz zaman buradaydın. Çekil bakayım, şuraya da atayım. Oraya geç. Allah. <laughs> Vay be. Abiler Aha adamlar yalar gitti. En kenardan hemen. Aha ikimizin de gitti ya. Ne can gidiyormuş abi. Süper değil mi Mert? Ay.
Aha buraya çıktım. Aha en yukarı çıktım. Lay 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 lay. Ya ben hile yapmayacağım ya. Hile yapmayalım. Gel. Gel. O buradan gidiyoruz. Gel. Şuradaki taşı da alayım.
Hayır TNT.
Ha öyle olmaz ki. Oraya TNT koyunca patlamıyor. Gel. Patlatacağım hadi bak aş. Lan oldu mu? Aha ne yaptın? Nereye koydun? Hah yedik dayak. Nereye patlattın? Ay boş ver hadi. İn aşağıya, patlatacağım ben burayı. Burada kalmasın. Lazım olunca. Evet patlatıyor. Aa. Aha şu yol açık. Ay, ben de attım TNT. Heh, gel. Vallahi ben yolu buluyorum. Heh. Sen nereden açtın yolu? Çekil. Oh canım
Lan ben öldüm.
Öldü mü?
Ben
Ne yapayım? Neredesin sen? Aha. O neredesin Mert? O TNT. Ben öldüm. Bon. Lan aldı mı TNT'mi? Aldım. Tamam. 2.64'lük alıyorum. Şu 64'lüğü veriyorsun. 58 tane olana veriyorsun. Dur Mert beni bekle. Lan sen nereden gittin ya?
Ay kırma.
Neredesin sen? Kırmasana. Mert aşağı in, patlatıyorum valla. İneceğimiz yeri valla taşsız kalırsın.
Gel iniyoruz hadi. Oradan değil. Hah, gel buradan in. İn aşağı. Lan Mert ya in. Vurarım valla. Hah, teşekkürler. Oh. 49 tane daha varmış.
Oo. Taş.
Orada bir sürü TNT var. Hiç vallahi kızma bana. Oh.
Tamam. Bak ne kadar TNT aldım.
Tüm TNT'leri alma, bırak. Bırak. Vallahi TNT kalmazsa vallahi seni öldürürüm bütün gün. Oh. İki tane bırak. Oo.
Lan senin yüzünden ben de öldüm.
Gel hiçbir yerden TNT alma. Zaten gideceğiz ya. Oh. Oh. Oh bereket.
Oo.
TNT ister misin Mert? Vereyim sana.
Çok azıcık verdim olur mu?
Dur ya. İki tane bölüm var değil mi? Biz nereye gideceğiz ya? Buradan hile yaparak gidelim. Nereye gideceğiz anlamadım ben. Böyle yani bütün gün oynayacaksak.
O benim taşlarım varmış benim.
Hayır, almadım.
Onlar benim taşlarım.
Benim 28 tane 20 tane falan vardı en çok.
Benimki de 29 tane.
Ay.
Labirentten çıktı.
Mi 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 mi. Ama bana vurdu. Artık burada tamamlasın. Tintiyle koysam tintin de gider.
Oo.
Oh, osurdum vallahi rahatladım ha.
Şimdi ben burada kaldım.
İşte onu kazan, taşları kazsana. Kazsana olacak.
Kazayım yok aslında.
Yok oluyordu ki.
Yok oldu. Beni burada bıraktı.
Tintileri koy.
Ben daha yürüyeyim.
Onu yıkarsan kendini yok. Oraya girme. Nereye? Oraya girme.
Burası da ne oğlum?
Zaten bir şey yok ki orada. İstediğin kadar takıl. Ya onları alma. Alırsan al.
Işık yapacağım.
Çok özel. Çok özel bir şeydi. Zaten birazdan akşam olacak. Olacaksın. Olacak. İstediğin kadar TNT koy. Yeter. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Oo, ben sana boşu boşuna saçma.
Bak Wi-Fi açık. Niye sen? Sen de niye çıktın?
Onu giydiğimde patlat. Oldu. Bir taşlarımı da aldım.
Oo, akşam olunca göreceksin ki ondan sonra bağlanacaksın. Zombi. Oha vallahi gitti ha. La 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 la.
Sen benden labirentti dışarıdan at.
La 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 la. Tıt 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 ta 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 ta. Oh ah ah ah. Üf. Aha, Mert'in taşları. Hop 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 hop. Kül oldu.
Vay. Tamam ya, neyse çıkıyorum, bölüm siliyorum. Arkadaşlar şimdilik bu kadar benden. Ben hiç bölüm çekemedim. Bunu böyle çekmek istedim.